Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hot Wheels videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki önce, önceki videoda e, Hot Wheels videosu çekmiştim ne? E, yüz bir tane vardı, yirmi altı tane aldım, yüz yirmi yedi tane oldu. O zaman yeni arabaları görmek istiyorsanız yeni videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle üç numara yarış arabamız beşli kutudan çıktı. Altı böyle, e, yanlara böyle. Böyle gider, bak şu nokta var ya. Böyle giderken gözükmüyor. Yavaş gidince gözüküyor, hızlı gidince gözükmüyor. İçinde bir şey yok gördüğünüz gibi. Ondan sonra lastikleri böyle, burası böyle jantı. üç numara, üç numara burada. Hot Wheels yazıyor, Hot Wheels. Çektiremenin hepsi Hot Wheels. Bir tanesi Matchbox. Onu da sonlarda göstereceğim. Sonlara doğru göstereceğim. Böyle altı böyle. O zaman hiç vakit kaybetmeden ikinci arabamıza geçelim. Evet, ikinci arabamız. Ee, bu bir e, araba. Ama ne, yarış arabası mı bilmiyorum. Böyle tırtıklı lastiklerimiz böyle. Jantlar böyle. Burada şeyimiz var. Hmm, motorum, gazımız. Burada motorumuz. Burada koruma şeyimiz. Böyle gidiyor. Böyle böyle böyle. Öyle düşünce kırılmaz. Böyle sağlam bir araba. Hot Wheels sağlam ve e, sağlam bir araba, metal ama birazcık pahalı. Tabii ki ben basıyorsun kırılmıyor bakın. Bak koruması var, bak bak. Bakın koruması. Hiçbir şey yok bakın. Sadece birazcık çizik oluyor ama siz atmayın. Ben test olduğu için gösterdim. O zaman hiç vakit kaybetmeden ikinci videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü arabamız böyle. Ben buralarının şurasını modifiye ettim. Aynısını boyadım ama tabii ki burası birazcık taştığı için burası kötü oldu. Buralarını da boyadım. Buralarını da boyadım. Buraları da, buraları da, buraları da. Ondan sonra altına bakın. Altını boyamadım da böyle birazcık modifiye ettim. Plakasını da boyadım böyle gördüğünüz gibi. Buralara stop yaptım. Böyle gidiyor arabamız. Böyle gözüküyor yandan böyle. Arkadan böyle. Bir tane daha yandan böyle. Alttan böyle. Böyle yukarı, böyle buradan böyle. Evet, güzel arabamız. Test sürüş yapalım. Sağlamlığına bakalım.
Evet arkadaşlar, sağlam, birazcık çizik oluyor ama e, siz yapmayın, ben sağlamlığına bakıyorum sizin için. Sizin için baktım, sağlamlığını çizdim. O zaman hiç vakit kaybetmeden dördüncü arabamıza geçelim. Dördüncü arabamız Porsche. Çok güzel bir Porsche. Bunu modifiye etmedim. Şuralarına bak, galiba boyamış olabilirim ama böyle sanki. O çok güzel bir tane Porsche'miz var. Bunu alabilirsiniz. Rafınıza koyabilirsiniz. Rafınız varsa e, çok güzel gözükür. Bakın rafınıza şöyle koyabilirsiniz. Böyle. Böyle çok güzel gözükür. Gördüğünüz gibi. Şimdi tanıtalım. Bu bildiğiniz gibi ikinci arada, araba, araba, arabadaki gibi e, böyle şeyimiz var. Koruma. Aynamız içi aynadan gözükebilirse gözüksün diye çekiyorum. Burada Porsche logomuz var. Çok güzel yapılmış. Güzel yapılmış. Arkasında böyle plaka. Gördüğünüz gibi. Burada stoplarımız. Altı yanlar. Bu arabada çok anlatacak bir şey yoktu. Böyle burası da böyle. Burada da plaka var ama yapmıyorum plakayı. Ee, buna bu arabada çok anlatacak bir şey yoktu. O zaman beşinci arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, Camaro'muz. Çok güzel bir Camaro'muz. Bir sürü modifiyesi var. İç kırmızı. İçi de kırmızı, dışı da kırmızı böyle. Aynaları da kırmızı. Altı böyle. Lastikler böyle. Birazcık güzel araba. Böyle motoru var böyle. Çekilince bir şey olmuyor. Tabi çekerseniz kırılır. Böyle bayağı bir çekerseniz. Size varsa çekmeyin sakın. Bakın. Burası yere sürtmüyor. Yere sürtüyor diye anlamazlık yapmayın sakın. Yere sürtmüyor. Bakın. Bak hiç yere sürtmüyor. Yere sürtse de ses çıkardı şimdi. Ses çıkmıyor. Yere sürtmüyor. Burada bura güzel böyle. Üstü çizilmiş. Modifiye edeceğim buraya. Siyah boyayacağım. Burası böyle. Güzel arabamız. Dördüncü, beşinci arabaya geçelim mi? Geçelim. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, daha deminki araba beşinci arabada, bu altıncı araba. Ee, bu o zaman altıncı arabaya geçtik şimdi. Burada motorumuz var. İçi çok güzel gözüküyor. Böyle içi de böyle çok süper bir arabamız. Böyle jip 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 böyle basık. Basık dediğim yani havaya kalkmış. Şöyle test edebilirim. Size böyle gösterebilirim. Böyle yanları, arkası ve bir tane daha yanı, altı, tekerlekleri. Burada böyle beyaz basık şeyimiz var. Burada stoplar var.
Böyle tavanı böyle. Buna çok anlatacak bir şey yok. O zaman diğer videomuza geçelim. Yedinci arabamız arkadaşlar, daha demin e, videomuza geçelim dedim. Çok çok ve pardon, çok pardon, e, özür dilerim. Burada böyle basık, bayağı basık lastikler bal gibi. Çok güzel. Jantlarımız da çok güzel. Bu da modifiyeli. Gördüğünüz gibi. Burada bir şey yazıyor ama anlamadım. Kur'ancı falan bir şey. Afrika mı ne? İçi böyle. Böyle. Yine koruma. Altı böyle. Tık tık tık, yine burası böyle. Gördüğünüz gibi. O zaman ben tanıttım. Şimdi siz anlamadıysanız şöyle göstereyim. Önü böyle. Arkası böyle. Yanı böyle. Burası da böyle. Altı böyle. Ve o zaman sekizinci arabamıza geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, burada benim modifiye ettiğim kalemler var. Çok güzel. İstiyorsanız benim babam iş yerinden getirdi ama marketlerde falan nalburlarda satılabilir. Her nalburda ya da markette olmayabilir. E, M kalın. Ucuna şöyle bakın. Bu siyah ucu. M kırmızının kırmızı M. Siyah gibi gözüküyor ama kırmızı boyuyor. Y, e, mavi M. Evet. E, kalemlerimi gösterdim. Arabamıza geçelim. Evet, burada örümcek adamla arabamız var. Burada motor var. Nerede çok ilginç bir arabamız. Burada böyle kaputumuz var. Böyle egzoz mu? Bu bilmiyorum ne olduğunu. Arkasında da motorumuz var. Güzel. Lastiklerimiz böyle yeşil. Burası yeşil. Jantlarımız siyah her zamanki gibi. O zaman bir siz bakın anlamadıysanız. Önü böyle. Kaldıracağım şöyle. Önü böyle. Yanı böyle. Arkası böyle. Diğer yanı da böyle. Evet arkadaşlar. E, diğer arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sonuncu arabamız. Sizin için birazdan e, gidip alacağım. O, onu da belki çekerim. Belki de almam, çekmem. E, böyle üstü böyle. Burada egzozumuz var. Bak tak tak diye patlatıyor. E, jantlar böyle.
Böyle önümüz. Böyle yanlara. Buraya yanı da böyle. Anlama altı böyle. Anlamadıysanız ben e, şimdi size göstereceğim, anla, anlıyorsunuz. Ön, önü böyle gidiyor. Yanı böyle. Arkası böyle. Bu yanında böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.